Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yanında kim var? Sürpriz arkadaşım var. Bir dakika. <laughs> İkimizde de böyle şekerler var. Göster.
Benimki daha az.
<laughs> Böyle şekerimizi ağzımıza tutmaya çalışacağız. Böyle son çıkaran kazanıyor arkadaşlar. Hadi üç, iki.
<laughs>
Son çıkaracaksın. Bunu çok güzel. Son çıkaracaksın. <laughs> Deli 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 deli.
Bu bana deli diyor şimdi arkadaşlar. Ben buna ne yapacağımı biliyorum. Videoyu kapatalım.
Arkadaşlar ağzımızda şeker varken biz bu kadar zorlanıyoruz. Her şeyi çekiyoruz, zorlanıyoruz. Aşağıda şu köşede abone var. Bu köşede like var. Bu köşede bildirimlere basın var. Yapmıyorsunuz. Yoksa arkadaşım mahvoluyor. Arkadaşım her gün ağlıyor. Onu mutlu etmek isterseniz bir like, bir abone, bir çinçine basarsanız çok mutlu olur.
Bu arada Sare sen ağzındakini oyana oyana benimki bitmek üzere.
Seninki?
Hı. Şu kadar falan. Seninki bu kadar, benimki bu kadar. Aa, şu kadar.
Benimki böyle.
Aa, aa, bakın bu benimki üçgen şeklinde.
Benimki böyle. Ay, hmm.
Şura.
Çıkaracağım ben galiba.
Hı hı.
Çıkarsana be kadın.
Hı?
Hadi artık.
Bir dakika, e, bir dakika bile oldu kız.
Ne?
Bir dakika oldu diyorum.
Ama ikimizin artık çıkarması lazım. İkimizden birine.
Hı hı.
Ben çıkarmam. Valla.
Hı hı.
Valla. Hı? Hı?
Ben kazanacağım arkadaşlar.
Hep kaybediyor arkadaşlar. Ben kazanacağım yani. Hep pratik yaptık. Hep o kaybetti.
İki kere kaybettim.
Ben kazanacağım.
Bunun için havalara giriyor. Bu arada Lollipop varken ağzımızda nasıl konuştuğumuzu merak ediyorsunuzdur. Hmm. Lollipop burada dururken konuşamıyoruz. Ama şu köşelerde dururken konuşabiliyoruz.
Mesela arkadaşlar bakın. Aha, böyle oluyor. Arkadaşlar bakın böyle düzeliyor sesimiz.
Benim bitme, bitmek üzere kaldı. Çok az kaldı. Bu arada,
Ya çıkar artık ya kadın, çıkar çıkar.
bu arada şu gerizekalı Mert arkadaşlar biliyorsunuz ki.
Şurada bir tane piç var. Hep benim videolarıma kötü yorumlar yazıyor bu piç. Görüyorsunuz, parmakla işaret ettim.
Şu, şu mal. Hep televizyona bakıyor.
Bir de arkadaşlar o bir şey diyorum. Öğretmeninden sürekli azar işitiyormuş ve gülme krizi diye bir şey varmış.
Evet. Günlük krizine kapılıyor.
Squid Game izliyorsan kanala abone olmayı unutma.
Peki izlemiyorsan like at.
Bakalım kaç kişi izliyor, kaç kişi izlemiyor.
Ama ikiyi mi izliyorsun, iki, bir mi izliyorsun? Biri izliyorsan abone ol, ikiyi izliyorsan yorum yap.
Ay ben çıkaracağım.
Çıkar artık ne çıkar.
Dermişim.
Hadi.
Ben çıkaracağım orada gerçekten. Ama çıkar, benim umurumda değil. Ben emiyorum bu arada. Çok az kaldı benim bitmek üzere. Şu kadar falan ama.
Benim artık bu kadar ya benim şu an.
Hmm, bu kadar oldu, bu kadar.
Ben çıkarıyorum.
Arkadaşlar üzerimdeki tatlı tavşan nasıl?
Benim hiç bok yok böyle bir şey var. Yani bir, benim kanalım ya, geri zekalı. Ben çıkarıyorum bu arada. Daha dayanamam. Ben dayanamayacağım. Bu arada sen bitirene kadar çok minnak kaldığında çıkarmak zorundasın.
Olur.
İkimiz de. Tamam, iki dakika çıkarma süremiz var artık.
Arkadaşlar dört dakika bile oldu. Nasıl oldu ya?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Herhalde çıkarmadığımız için. Vallahi ben çıkarmak istiyorum.
Çıkar yani.
Dermişim.
Ben de
Dermişim.
ben, arkadaşlar ben çıkarıyorum. Bu ben çıkarıyorum.
Çıkarma taklidi yapıyor. İnanmayın agalar.
Ben çıkarıyorum. Ben çıkaracağım.
O ne?
Çıkaracağım ben.
Kazanan ben alacağım. Beni ilgilendiriyor mu?
Ben çıkarıyorum arkadaşlar. Bay bay. Dersi. <laughs> Pur ablanız neden bıraksın ki şekeri? Pur ablanız bırakmaz bırakmaz.
Ay yumuş, yumuş köyü.
Pur ablanız sanırsınız çok şakacı.
Yılan köyü.
Şurada bir şey yapmıyor.
Yok, yılan köyünde değil.
E bitti mi gerizekalının? Oyunu kazanan ben oldum.
Aldım bir dakika.
Salak.
Hmm.
Neyse arkadaşlar abone olun. Bay bay. Enene.